Yeah. Sensei.
Yan
Yo. Sensei. Puh.
Kafam
Bozuk çok çok çok, kafam kafam, ey. Sence nasıl ulaştım bu matematiğe? Lemon haze ot yerim inek gibi ekibim ile. Evine koş, tehlike takılı peşimde yine. Sana dedim: "Onu yapmasana." Kara delik üstümde dönüyor had safhada. Tüm kurallara karşı çıkan rastafaryan. Cebimde yeşil yeşil olan değil paralar. Bunu bil mankafa. Hatun dedi ki: "Saat kaç?" Dedim ki: "Bak, Rolex saat bu", (uf) Parası var çok. Aşkın yaşı mı var? Hatun 26'dır en az. Benim 18 bile değil daha bro. Ey İstanbul'un batı yakasında, East side bad boys beni arama, sokağa adıma fısılda. Sor kim var kim yok, Alaturka rapçi rakı masasında. İç iç iç, biterse bir daha koy. Lord P the Flacko. İyi bok yedim, bravo. Ağzım bozuk ah, algım bozuk ah. Yakıp soğutmaz bizim çocuklar. Bir sorunumuz var biz oluşumuzdan. Ghetto'nun en dibinde yaratılışımızdan. Beni böyle bu kader konuşsun el alem. Bir gün olur güler yüzüm, emin olma. Bunu istedin madem. Geliyorlar yan yoldan.